Fizik tedavi ajanları ülkemizde ve dünyada çokça gelişmekte. Bilimsel çalışmalarda zaten bunu göstermekte ki bu bilimsel çalışmalara bizler de elimizden geldikçe katkı sağlamak üzere birçok çalışmayı yapmaktayız. Ülkemizde özellikle fizik tedavi konseptinde çok daha yenilikten uzak ya da eski diye adlandırabileceğimiz, geçmiş metotlar diye adlandırabileceğimiz birçok çalışma yapılmakta. Tabii bunların neler olduğunu sizlere tek tek ifade etmeyeceğim ama söylenmesi ve bilinmesi gereken şey şu. Günümüz dünyasında, modern yaşamda, teknoloji çağında kişilerin kadın, erkek, yaşlı, genç fark etmeksizin ne olursa olsun en çok rahatsızlık yaşadığı problemlerin başında hareket kısıtlılıkları, az hareket, doğru hareket etmemek, beslenme bozuklukları ve ruhsal durumlar, yani stres faktörlerinin kişide yarattığı durumlar olarak düşünür isek artık elli yıl belki yüz yıl geriden gelen fizyoterapi ya da fizik tedavi uygulamalarının bu tip çağımız problemlerinde de asla ama asla fayda sağlamayacağını da biliriz. İşte bu yüzden fonksiyonel ve bütüncül fizyoterapi diyoruz. İşte bu yüzden kişiyi bütün olarak değerlendirmek gerekir. Ruhsal durumuyla, beslenme durumuyla, hareket durumuyla, yine burada ihtiyaç halinde ilgili hekimliklerden destek alarak ve kişiye özel olarak oluşturulacak bir terapi konseptiyle çalışmak her zaman kişinin mevcut probleminden kalıcı bir şekilde kurtulabilmesi için bir sağaltım sağlayabilir, bir rehabilitasyon programı sağlayabilir ve mutlak bir başarı sağlayabilir diyebilirim.